Kardeş, babaları biliyor musun? Babalar hıyardır. Çünkü Bağdat gibi diyar olmaz, ana gibi yar olmaz, baba gibi hıyar olmaz. Babalar neden hıyardır? Şimdi baba evin direği, altın gibidir yüreği. Eşek gibi çalışır, sanki sağım ineği. Ama biz baba deriz, o getirir biz yeriz. Dünyada bulamayız onun gibi bir keriz. Varlık yokluk bilmeyiz, sıramızı vermeyiz. Siparişlerimiz gelmez ise babamızı sevmeyiz. Ne man kafa varlıktır, yeni bir şey giyemez. İstediklerimiz olmaz ise anamızı üstüne salarız. Baba der ki olsun be yavrum, merak etme, devran dönüyor, sıra sana da geliyor. Ben hıyar olabilirim ama sen de acur olacaksın. Böyle yamuk yumuk acurlardan uzun bir acur olursun.
Eyvallah usta.